Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi hile gibi para kasma yöntemi 3'ü göstereceğim sizlere. Bu videoda öbürküler gibi tek bir tane video olmayacak. Bir sürü içinde bilgi barındıracak. İlk bilgimiz gazinoda çark çevirmek. Gazinonun içine geldik. Gazino simgesine enter dedik. Ve içeri girsin, diğer adımları da anlatacağım size. İçeri geldik. Şimdi yapacağımız ilk şey, şuradaki kasiyeri gördünüz. O kasiyerde günlük çipimizi alacağız, jetonumuzu alacağız.
Casino Resort presents a brand new carnival introduced today. Play on the spin of a wheel.
Ve her bir jeton her bir dolara eşit oyunda. Bunları da isterseniz çevirebiliriz. E'ye bastık. Visitor bonus diyor. Buna enter dedik. Ve 1000 çipimiz geldi. Bunları da trading chip'ten 1000 tanesini şey yapabilirsiniz. Alalım şöyle.
Luxury valet and concierge services are available to VIP members. Indulge. You deserve it.
Neyse, anladınız siz işte, bunu 1000'e getireceksiniz. Zaten size 1000 tane olacaktır. Oradan enter deyip o çipinizi dolara dönüştüreceksiniz. Çarkımıza geldik. E bastık. Enter bastık. Ve çarkımızı çevirmek için S tuşuna bastık. Buradan araba çıkabilir, elbise çıkabilir, bonus çıkabilir, para çıkabilir, çip çıkabilir. Mesela bana şu an clothing çıktı. Ve ben buradan düşük seviyelerdeyken 3 tane yanlış hatırlamıyorsam araba çıkartmış olmam lazım. Ve sadece bunlardan bir tanesi kötüydü. O da ilk gazinonun çark çevirme ve gazino geldiği zaman şurada fiyonklu miyonklu bir araç vardı. Onu çıkartmıştım. Şimdi gazinodaki işimiz bitti. Gazinomuzdan çıkıyoruz. Ve sizler için söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi ilk işlemimizi gazinomuzu yaptınız. Sonra map'ten time trial'lar var. Şimdi bulabilirsem göstereyim size. Şu işaretler time trial. Bunları yaparak çok fazla para kazanabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 500.000 tarzı bir parası olması lazım. Tabi mesafesinin dakikalık, saniyelik yerlerine göre değişiyor bunlar. İkinci yöntemimiz de time trial olacak, unutmayın. Time trial da çok önemli çünkü çok fazla para veriyor ve bizim şu an ihtiyacımız olan şey ne? Para. Gazinomuza gittik. Jetonumuzu yani çipimizi aldık. Çarkımızı çevirdik. Time trial'ımızı yaptık. Peki bundan sonra ne yapacağım? İlk videomda gösterdiğim şey yapacağız.
Ofisten araba çalıp satma işlemimizi yaptık. Bir dakika, affedersiniz. Ofisten araba çalıp satma işlemimizi yaptık. Bu üçüncü yöntemimizde bunu yaptıktan sonra bunkerımıza gidip ikinci videomuzda olan bunkerımızdaki supply'lerimizi fullleyip hepsini mainnet staff'a atadık ve burada da paramız birikti. Peki bunları yaparken üçüncü olarak da ne yapacağız? Hemen şöyle. Onun için izninizi isteyerek kolay bir şekilde yapacağım ben. Operatör kullanarak yapacağım bu görevi. Ama siz şöyle yapacaksınız. Normal bir aracınıza gidip zırhlı araçtaki adamları indireceksiniz.
Calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Şimdi buradan bir de bunu bulmak var.
I'll get there as soon as I can. All right, I'll get back to work.
Yanlış aracı çağırmış olabiliriz. Affedersiniz, elim çarptı benim de. Hemen seni soracağım. Çok affedersiniz. İşte araçlarımızı bu arada mekanik üzerinden çağırıyoruz.
You need something, huh? One of your rides?
Yok, 2'deydi sanırım. 3'e mi koydum ben? Evet, 3'teymiş. 1 dakikalık şey verdi. Bu bir dakikada ne yapacağımızı konuşalım sizlerle. Tekrardan Office 3'te bunu biliyoruz.
I'll get back to it then.
M'ye bastık. Security Server'imize kayıt olduk. Kayıt olduktan sonra tekrardan M'ye bastık. Security Server dedik. VIP Work dedik ve buradan Headhunter görevlerini yapacağız. Bu Headhunter görevlerini nasıl mı yapacağız? O araba çalma satma birinci videomda gösterdiğimizi yapıyoruz. Ondan sonra Headhunter yapıyoruz. Dönüyoruz. Birinci videodaki görevi Headhunter. Birinci video Headhunter. Bunlar böyle gidecek. Bunlar üçüncü kere döndükten sonra işte birinci video bu, birinci video bu, birinci video bu. Bir kere bunker'a bakın. Supply'niz yarının altındaysa bir tür supply yapın. Sonra buna devam edin. Arkadaşlar emin olabilirsiniz en hızlı para kasma yöntemi budur. Ki ben bu şekilde kastım zaten çoğu paramı da.
Ve ekleyeceğim birkaç bir şey daha var ama onları bu videoda söylemek istemiyorum.
You through your garage? You need me to bring you a ride?
Onları 4. videomda sizlere söylemek istiyorum.
I'll bring it by.
O yöntemlerin de videosunu isterseniz çekeceğim. Orada sadece birkaç yöntem göstereceğim bu video gibi. Ya da farklı bir şey de yapabiliriz. Belli olmaz. Ve birkaç tane yöntemin ismini söyleyeceğim. Siz de onları yapabilirsiniz. Hemen şuradan Security Server dedik. VIP Work dedik. Headhunter'a geldik. Ve Enter dedik. Start dedik ve görevimizi başlattık. Şimdi Headhunter'da simgelerimizi işaretledi. Hemen şu arkadaşımıza gidelim. Orada uçakları güzel kullanırım ama bunu pek kullanamıyorum. Yani bu operatör alacağınız zaman X'te nitrosuna kullanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yaptık. Benim hatam yanlış farklı bir şeyle bırakmışım. O yüzden pek hızlı bir şekilde yapamadık bu görevi. Bu arada polisin sizi aradığınızda çok telaş etmeyin. Görevi bitirdiğiniz zaman tekrardan görürüz. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama hatırladığım üzere polisler peşinizden gidecekti. Arkadaşlar bunu da hallettik. Affedersiniz ben biraz kötü oynadım burayı. Hemen şöyle 3. targetımıza doğru gidelim. 3. targetımız nerede? Allah, yanlışlıkla gittik, polisi kestik. Yok edebiliyorlar bu şekilde. Bunlara dikkat edin. Ha, çok büyük bir sorun yaşatıyor mu? Hayır. Şöyle benim hemen operatörüme doğru gideyim.
Bu başlangıçta çok fazla yaklaşarak yaptım hatayı. Böyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi hayvan gibi bir şey zaten bunlar. Deli vuruyor çocuklar. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi biraz kötüyüm. Hemen buradaki son hareketli aracımızı da keselim. Lütfen sıkar mısın artık? Bir sorun oldu şu an. Neden ateş etmedi, neden yapmadı hiçbir bilgim yok. Ama neden ateş etmiyorsun? Mermim bitmiş olamaz. Evet, yok daha fazla uzatamadı galiba. Yani tahmin edeceğin üzere sanırım mermisini bitirdik de bu şekilde olmuyordu bunların da mermisi yani. İki tane atınca bitmiyordu. Evet, gördüğünüz gibi içimizden geçiyorlar. Evet yani şimdi Bu kadar saçma sapan hayatımda hiçbir kere yapmadım bu görevi. Gördüğünüz gibi bundan da paramızı aldık. Ve yani bu araca alışkın değilim cidden. Daha hızlı gidebileyim diye aldım bu aracı. Yoksa ben de sizlerin yapacağı gibi dükkanda ettir, kurumadır bunlarla yapıyordum. Ki hiç dükkanda et yapmadım. Kurumadan daha pahalı çünkü. Yani Steam üzerinden almıştım oyunu. Epic Games'ten değil eskiden. Şimdi bu görevimizi de yaptık. Tekrardan videoda geçenleri anlatayım size. Şöyle videomuzda bir kontrol edelim. Evet. Gazinomuza gittik. Günlük çipimizi aldık. Günlük çarkımızı çevirdik. Birinci videomu izlediğiniz zamanki görevimizi yaptık. Sonra Headhunter yaptık. Ve bunları devam ettirirken de bankerımızı boş geçmedik ikinci videomuzdaki. Bu şekilde bu videomuzu da bitiriyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı sizlere bırakıyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.